İlişkilerde kontrolü ele almak bazen karmaşık ve zorlayıcı olabilir. Ancak kontrolü elinizde tutarak sağlıklı bir ilişki dinamiği oluşturmak hem bireysel hem de ortak yaşamınızda huzur ve güveni artırabilir. İlişkilerdeki kontrol yalnızca yönetme değil, aynı zamanda sınırlar koyma, ihtiyaçları ifade etme ve karşılıklı saygıyı sağlama anlamına gelir. Bu videoda ilişkilerde güçlü bir denge kurmanın ve kontrolü sağlıklı bir şekilde ele almanın dört etkili yolunu inceleyeceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. bir. Kendi değerlerinize ve sınırlarınıza sahip çıkın. İlişkilerde kontrolü elinizde tutmanın en güçlü yollarından biri, kendi değerlerinize ve sınırlarınıza sadık kalmaktır. Kendi değerlerinizi belirlemek, hayatta neyin önemli olduğunu anlamanızı sağlar ve bu, ilişkinizde de sizi yönlendiren bir pusula görevi görür. Değerleriniz, kim olduğunuzun bir yansımasıdır ve kendinizi tanıdığınızda, partnerinizle olan etkileşimlerinizde de bu değerleri yansıtmaktan çekinmezsiniz. Örneğin, dürüstlük, sadakat, adalet gibi değerleriniz varsa, bunları ilişkinize entegre ederek her iki tarafın da bu değerlerle uyumlu şekilde hareket etmesini sağlayabilirsiniz. Ancak değerlerinizi belirlemek kadar önemli bir diğer adım da sınırlarınızı net bir şekilde koymaktır. Sınırlar, bir ilişki içinde fiziksel, duygusal ve zihinsel sağlığınızı koruyan araçlardır. İyi belirlenmiş sınırlar sadece partnerinizin değil, sizin de kendinizi rahat hissetmenizi sağlar. Örneğin, sürekli olarak özel alanınıza saygı gösterilmesini istiyorsanız, bu sınırı net bir şekilde belirleyin ve partnerinize ifade edin. Eğer siz zaman zaman yalnız kalmak istiyorsanız, bu ihtiyacınızı dile getirin. Sınırlarınıza sadık kaldığınızda ilişkideki dinamikler daha sağlıklı hale gelir ve sizi zorlayan durumların önüne geçebilirsiniz. İlişkilerde partnerinizin ya da karşı tarafın sizi değiştirmeye çalışması çok yaygın olabilir. Ancak kendi değerlerinize ve sınırlarınıza sahip çıkmanız sizi bu tür manipülasyonlardan korur. Bir ilişki, değişim ve büyüme için bir fırsat olsa da kendinizi kaybetmeden ya da kişisel değerlerinizi hiçe saymadan bu değişimi gerçekleştirmek önemlidir. Eğer partneriniz sizin değerlerinizi göz ardı ediyorsa, bu durumda net bir duruş sergilemek gerekir.
Bu tür durumlarda durumu sağlıklı bir şekilde açıklamak ve sınırları net bir biçimde ifade etmek ilişkinizdeki dengeyi korumanıza yardımcı olur. Sonuç olarak ilişkilerde kontrolü elinizde tutmanın temeli kendinize olan saygınızdan geçer. Kendi değerlerinizi ve sınırlarınızı belirlemek, kendinizi tanımanızı ve bu doğrultuda bir ilişki kurmanızı sağlar. Bu, sizi hem bireysel hem de ilişki içinde güçlü tutar. Bu arada videomu beğenip kanalıma abone olursanız beni böyle içerikler üretmek konusunda fazlasıyla desteklemiş olursanız. iki. İletişimde kararlı olun. İletişim, ilişkilerdeki en önemli yapı taşlarından biridir ve bu nedenle kararlı bir iletişim tarzı benimsemek, kontrolü elinizde tutmanın anahtarıdır. Kararlı olmak, duygusal tepkilerle değil, düşünceli ve net bir şekilde konuşmak anlamına gelir. Bu tür bir iletişimde ne hissettiğiniz ve neye ihtiyacınız olduğu konusunda açık olmanız çok önemlidir. Partnerinizin ya da karşı tarafın ne hissettiğini anlamaya çalışmak, ilişkinin derinleşmesini sağlar. Ancak kendi duygularınızı ifade etmek de en az o kadar önemlidir. Kararlı bir iletişim tarzı, ne zaman ve nasıl konuşmanız gerektiğini bilir ve gerektiğinde durumu sakin bir şekilde yönetir. Duygusal manipülasyona veya pasif-agresif davranışlara karşı net bir duruş sergilemek de çok kritik bir adımdır. Manipülasyon, ilişkilerde sıkça karşılaşılan bir olgudur ve bu tür davranışlar sizi kendinizden veya ilişkinizden şüphe ettirebilir. Ancak kararlı bir şekilde iletişim kurarak bu tür oyunlara karşı savunma geliştirebilirsiniz. Örneğin bir partner sizin duygusal hassasiyetlerinizi suistimal ederek duygusal baskı yapıyorsa, bu durumda duygusal manipülasyona boyun eğmek yerine kendinizi açıkça ifade edin. Bu davranış beni rahatsız ediyor gibi basit ve doğrudan bir açıklama yapmak, kararlı bir iletişimi temsil eder ve sınırlarınızı çizdiğinizi gösterir. Kararlı bir iletişim aynı zamanda pasif-agresif davranışları da engeller. Pasif-agresif tutumlar, duyguların dolaylı yollarla ifade edilmesidir ve bu tarz iletişim sorunların çözülmesine engel olur. Bir konu hakkında memnun olmadığınızda doğrudan ama saygılı bir şekilde duygularınızı paylaşmalısınız. Bunu sevmedim demek suçlama değil, yalnızca bir gerçeği paylaşmaktır. Bu tutum, karşınızdaki kişiye saygı gösterirken aynı zamanda kendi ihtiyacınız olan şeyin net bir şekilde ifade edilmesini sağlar. Son olarak ihtiyaçlarınızı ve beklentilerinizi doğru bir şekilde ifade etmek, ilişkinin sağlıklı bir şekilde ilerlemesi için gereklidir.
Eğer bir konuda bir beklentiniz veya ihtiyacınız varsa, bunu doğrudan ve yapıcı bir dil kullanarak dile getirin. Bu, hem sizin hem de partnerinizin duygusal açıdan güvende hissetmesini sağlar ve ilişkinin kontrolünü elinizde tutmanıza olanak tanır. İletişiminizde açık ve net olmak, yanlış anlamaların önüne geçer ve karşılıklı anlayışı güçlendirir. Unutmayın ki iletişimde kararlı olmak sadece duygusal güveni değil, aynı zamanda ilişkinin uzun ömürlü ve sağlıklı olmasını da destekler. üç. Bağımsızlık ve ortaklık arasında denge kurun. İlişkilerde hem bağımsızlığınızı korumak hem de partnerinizle derin bir bağ kurmak sağlıklı bir dengeyi oluşturmanın temelidir. Bağımsızlık, kendinizi tanımanızı ve kişisel hedeflerinizi sürdürmenizi sağlar. Kendi alanınızı ve kişisel zamanınızı önemseyerek kendinizle barış içinde olursunuz. Bu, ilişkinin daha sağlıklı ve dengeli bir şekilde gelişmesine katkıda bulunur. Bağımsızlık, partnerinize de kişisel alan yaratmanıza olanak tanır. Böylece her iki taraf da kendi kimliklerini kaybetmeden birlikte zaman geçirebilir. Bağımsızlık aynı zamanda ilişkiye de değer katar. Bir ilişkide her iki tarafın da kendi hayatını ve ilgi alanlarını sürdürebilmesi, ilişkinin taze kalmasına ve birbirinizi takdir etmenize yardımcı olur. Sürekli birlikte vakit geçirmek, birbirinize duyduğunuz ilgiyi yavaşça azaltabilir. Ancak birer birey olarak bağımsız kaldığınızda, ilişkiniz daha çok bir ortaklık gibi hissettirebilir. Kendi alanınızı yaratmak, ilişkideki dinamiklerin kontrolünü elinizde tutmanızı sağlar. Kendi hobileriniz ve ilgi alanlarınız size ruhsal bir dinginlik sunar ve kişisel gelişiminize katkıda bulunur. Öte yandan, bağımsızlık ile ortaklık arasındaki dengeyi kurarken, partnerinizle güçlü bir bağ kurmak da önemlidir. Bağımsızlık, ilişkinizi soğutmak anlamına gelmez. Aksine, partnerinizle güçlü bir bağ kurmak, ilişkinin derinleşmesine yardımcı olur. Beraber geçirilen kaliteli zaman, duygusal bağınızı güçlendirir ve ilişkinin içinde birbirinize daha çok değer vermenizi sağlar. Bu bağ, karşılıklı anlayış, güven ve destek ile inşa edilir. Partnerinizin ihtiyaçlarına duyarlı olmak, ilişkinin dinamiklerini pozitif bir şekilde etkiler. Sonuç olarak, bağımsızlık ve ortaklık arasındaki dengeyi kurmak, sağlıklı bir ilişki için kritik bir faktördür. Bağımsızlığınızı korurken, partnerinize de duygusal bağlılık göstermek, ilişkinizi dengede tutar ve her iki tarafın da tatmin olmasını sağlar.
Kendi kişisel alanınızı oluşturmak sizin kendi sağlığınız ve huzurunuz için önemlidir. Ancak bu, ilişkinizden fedakarlık yapmanız gerektiği anlamına gelmez. Bu dengeyi sağlamak, ilişkinin en güçlü dinamiklerinden birini oluşturur ve size daha fazla kontrol ve huzur sağlar. dört. Kararları birlikte değil, kendi başınıza alın. İlişkilerde her kararın birlikte alınması gerektiği düşüncesi sıkça karşılaşılan bir yanılgıdır. Oysa bazı durumlarda önemli kararları kendi başınıza almak hem kişisel bağımsızlığınızı korumanıza yardımcı olur hem de ilişkinizin dinamiklerini sağlıklı bir şekilde yönetmenizi sağlar. Bu, yalnızca kendi hayatınızı yönetmekle kalmaz, aynı zamanda partnerinize de daha sağlıklı bir alan tanır. Kararları tek başınıza almak sizi daha özgür kılar ve aynı zamanda kendi değerlerinizi ve isteklerinizi başkalarına bağlı olmadan belirleyebilmenizi sağlar. Örneğin, kariyerinizle ilgili önemli bir karar aldığınızda, bu kararı partnerinizle paylaşmadan önce kendi içsel değerlerinize ve hedeflerinize odaklanarak net bir şekilde düşünmek önemlidir. Bazen her kararın birlikte alınması gereksiz yere karmaşık hale gelir ve ilişkinin dinamiğini zorlayabilir. Her iki tarafın da sürekli olarak birbirine danışması, küçük kararlar bile büyük bir stres kaynağına dönüşebilir. Bu durum, ilişkideki özgürlük ve bireysel alanı tehdit eder. Oysa bazı kararlar kişisel tercihler ve özgürlükler ile ilgilidir ve bunlar bireysel olarak alınmalıdır. Kendi başınıza karar alabilmek, ilişkinin doğal akışını zorlamadan kendi yolunuzu çizmenize olanak tanır. Bu da hem sizin hem de partnerinizin kendini rahat ve güvende hissetmesini sağlar. Önemli kararları tek başınıza almanın bir diğer faydası da kişisel güveninizi artırmasıdır. Kendinizi sorumluluk alabilen, sağlam adımlar atan bir birey olarak görmek özgüveninizi geliştirir. Bu güven yalnızca kişisel hayatınıza değil, ilişkinize de olumlu yansır. Kendinize güvenerek alacağınız kararlar, ilişkinizde daha sağlam bir duruş sergilemenizi sağlar. Partnerinize de daha bağımsız bir partner olarak daha fazla güven verebilirsiniz. Örneğin, finansal bir karar veya yaşam tarzına dair bir değişiklik yapmanız gerektiğinde, bu tür kararları tek başınıza almak, ilişkinizdeki dengeyi korur ve birbirinize daha fazla alan tanır. Sonuç olarak, kararları birlikte almak her zaman gerekmeyebilir ve bu, ilişkinin kontrolünü kaybetmek anlamına gelmez. Aksine, bazen önemli kararları kendi başınıza almak, kişisel bağımsızlığınızı ve güveninizi artırarak ilişkinin daha sağlıklı bir temele oturmasına yardımcı olur.
Bu şekilde hem kendinizin hem de partnerinizin ihtiyaçlarını daha iyi anlayarak ilişkide daha güçlü bir denge kurabilirsiniz. Kendi başınıza karar alabilme yeteneğiniz, ilişkinizdeki olgunluğu ve sağlıklı sınırları da pekiştirir. İlişkilerde kontrolü elinizde tutmak, hem bireysel hem de ortak yaşamınızda dengeyi sağlamanın anahtarıdır. Kendi değerlerinize ve sınırlarınıza sahip çıkmak, duygusal sağlığınızı korumanızı sağlar ve ilişkinizdeki dinamikleri daha sağlıklı hale getirir. Kararlı bir iletişim tarzı benimsemek, ihtiyaçlarınızı doğru bir şekilde ifade ederek yanlış anlamaların önüne geçer ve karşılıklı saygıyı güçlendirir. Bağımsızlık ile ortaklık arasındaki dengeyi kurmak, hem kişisel alanınızı hem de ilişkinizi besler, böylece her iki taraf da kendi kimliğini kaybetmeden birbirine daha yakın hissedebilir. Son olarak kararları kendi başınıza almak hem özgüveninizi hem de ilişkinizin sağlamlığını artırır. Bu stratejiler ilişkilerde hem bağımsız hem de uyumlu bir dinamiğin kurulmasına yardımcı olur. Böylece sağlıklı, dengeli ve uzun süreli bir ilişki için güçlü bir temel oluşturur. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Unutmayın ki zenginlik sahip olduğunuz değil, ihtiyaç duyduğunuz şeylerdir.